Herkese yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Muhammed Ben kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Brawl Pass çekilişimizin sonuçlarını açıklayacağım. Ee, ben yeniden maçın içerisinde kimin kazandığını söyleyeceğim. Ee, o yüzden videosuna kadar izleyin arkadaşlar. Dediğim gibi ben şimdi açıklayabilirim. Ortalarda açıklayabilirim, sonlara açıklayabilirim. O yüzden kesinlikle videosuna kadar izleyin. Evet, şimdi hemen maçımıza girdik. Bakalım ne olacak. Şimdi şu kutuları hemen bir kıralım. O iki atıyormuşuz. Çok iyisin. Hop, bunu da aldım. İki yük. Mis. Evet, bunu da aldım. Üç mük. Hocam ortaya bana bıraktınız herhalde. Adam ben. Şimdi lan dört ikimiz oldu hoca. Şu bro'u da kestik mi? Mis. Evet bakalım. Mesela şu boyu kesebilirim şu an. Hoca. Nasıl vurdun lan? Keko. Bro, gel. Lan. Oğlum var ya ne kadar ballı ya. Öldüm ki. Öleceğim öleceğim öleceğim. Tüm merminizi harcadınız. Ve ben öldüm. Evet arkadaşlar, şimdi e, sonucumuzu açıklayalım. Sonucu açıklıyorum arkadaşlar. Kazanan arkadaşımız. Bir bakayım dakikaya bakayım. Daha söylemeyelim arkadaşlar, daha bir buçuk dakika olmuş ya. Şimdi söylenir mi hiç? Birazdan söyleyeceğiz onu. Bu ma diğer maçımız bittiği zaman belki söylerim ama şimdi de söyleyebilirim. Yine tekrar gibi. İşte şimdi açıklama kısmını da koymayacağım kimin kazandığını. Gel bakalım koçum. Bak adamı görüyor musun? Aklısına beni trollüyor. Aha gel lan buraya sen. Oğlum. Bak bak. Neyse çıldıracağım şimdi ya. Evet şu an bir dakika iki dakika olmuş. Ee, hemen şimdi arkadaşlar hemen devam edelim. Hmm. Bibik buraya gel bibik. Gel lan buraya şimdi sen. Gel lan buraya, sana uyuz oldum oğlum, sana uyuz oldum. Dur dur. Enerjiyi alıp kafana yedirmek lazım aslında. Şunu da. Enerjiyi alıp kafana yedireceğim şimdi seni. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan Jackie Jackie. Şu Jackie'yi almam lazım. Jackie'yi almam lazım. Tüh. Bakalım arkadaşlar kaç dakika geçmiş. iki dakika kırk beş saniye olmuş. Açıklıyorum arkadaşlar kimin kazandığını. İlk harfi B. Arkadaşlar B olmayanlar kesinlikle videodan çıkmasın yine. Kimin kazandığını öğrensinler. Son harfi M. Değil. Salladım bu son harfini. Ama olabilir. Yani. Olabilir, olmayabilir koçum. Bu videodan sonra tamamını söylüyorum arkadaşlar. Bu videodan sonra, bu maçtan sonra. Ama bu maçtan sonra da söyle <laughs> söylemeyebilirim.
Şu iki dakikanızı bakın. on dakika bekleyemiyor musunuz ya? Millet böyle sanki bana para kazanmak ist- işte beni para kazanmamı istiyorsanız biliyorsun o kadar izleyin. Açım. Bak. Şimdi arkadaşlar bu enerjiyi alıp bunun içinden geçer miyiz ha? Bu arada arkadaşlar topluluk kısmımız açıldı. Orada anket yaptım. O anketimizi de kesinlikle izleyin. Oylayın. Bir gidemedik ki şuna. Adama gidemedik bir türlü. Hoca. Bak. Oğlum enerjimiz bitti ya. Öldüm ki ben. Öldüm ki. Arkadaşlar mikrofonu çıkardım şu an. Çıkardım dediğimde tripodundan çıkardım. Elimdeyim şu an. Ee, böyle bir şey görmedim ben ya. Bu nedir ya? Ulan kaç maç girdik bir maç birinci olamadık ya. Şu an akşam mikrofona vuruyorum. <laughs> Duyuyorsunuz. Dur büyük ihtimalle dört dakika yirmi saniye geçmiş bu arada. Hemen çekiliş sonucunu açıklıyorum arkadaşlar. Kazanan arkadaşımız boş adam diye bir arkadaş arkadaş. Boş adam diye bir arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane görev yapalım hocam. Ay şunu tripodunu tekrar koyayım da. Ha, koydum. Şuraya getirelim. Burası şuraya. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hemen hmm, neymiş neymiş. Hocam bu ne ya? Büyük modda bir maç kazan demiş. Ha. Bunda bir maç kazanacağız ha. Hocam ben Jesse alacağım. Yükseltelim. Bir tane de görev yapalım değil mi arkadaşlar? İnşallah ben boss olurum, amin. Puh. Oğlum keşke bulmul alsaydık. Bunun içinden geçerdik bulla ya. Neyse ben bununla da içinden geçerim ama bizim Jackie'nin iş yapması lazım. Dynamike'a karşı. Oğlum hepimizin bir arada durmamamız lazım aslında bak. Bu adama çok hızlı bir şekilde alabiliriz arkadaşlar. Aha saldın mı lan? Oğlum adam millete tek atıyor hoca. Heh adam ben ya. Öldüm ki. Oğlum ultiye bas. Oğlum bu adam bot lan. Adam otospam yapıyor herhalde. Ha! Adam otospam yapıyormuş. Dal hocam, direkt dalıyorum ki ben. Öldüm. Aha adam son anda can bastı lan. Oğlum biz bu adamı çok rahat alırız ha. Vur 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 vur. Bir vur, bir sik bir sik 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 sik. Hadi hocam iki dakika on saniye olmadan çıkaralım hemen. Oğlum adam dayanıyor dayanıyor hadi. Adam yine iyi dayandı valla. Hocam dur ben şimdi seni bir öldüreyim hemen. Koçum sen G G'sin ya, biz öyle duyduk. Gel lan buraya. Bu adam bot arkadaşlar. Şuraya bakın, adama bak. Adam otospam yapıyor. Öldün çık. Öldün çık.
Bakalım bakalım. Aa, aa, uu, uu. Kaç jeton verdin hocam? yirmi mi? Puh! Allah davul etsin seni. Hiçbir halta yaramadı. Bakalım kutumuz mutumuz var mıymış arkadaşlar? Yokmuş. Şimdi bir tane daha görev yapalım. Sonra videoyu sonlandırayım. Zaten yedi dakika olmuş. Oğlum biz bunu yapmadık mı? Ha? Bir daha. Tamam hocam, bir daha girelim. Neresi arkadaşlar beleş. Buna girmem, gireceğim ben. yirmi tane veriyorsun. Sıkıntı yok. Bak Jackie adam bizim içimizden geçecek arkadaşlar. Aa şimdi bu arada geri sayım değişmiş. Arkadaşlar bu normalde normallere göre şimdi geri sayım olarak yapmışlar. Az önce kırk yedi saniye kala aldık. Bu sene bu sefer G G'yiz büyük ihtimalle. Ama iyi işler başarabiliriz uzaktan. Adamı görüp de sıkabilirsek. Ee, buradasın koçum. Oğlum adam çok iyi kaçıyor. Adam çok iyi kaçıyor ya. Abi adam kaçmaya yönelik oynuyor ki. Dur abi hoca adamın önünü kes şöyle. Tamam böyle daha iyi. Adama baksana nasıl kaçıyor adam. Oğlum nereye gidiyor bu? Kendi kendine gidiyor. Tuş takıldı. Tuş takılmış. Öldüm ki ben. Ya böyle bir şey yok ya. Bir dakika kaldı zaten. Bakın ben oynamayacağım bu ne ya. Bu nedir ya? Öyle bir şey mi var hocam? E bir dakikada biz bu adamı nasıl alalım? yüzde seksen iki canı var zaten. Bak. Bu adam kaçmaktan başka hiçbir şey yapmadı ya. Öldük ki şimdi tekrardan. Bak. Çıldırıyorum arkadaşlar şu an. Gerçekten çıldırıyorum. Bakın. Nereye girdik hocam? Bak. Adamı bir yerde yakaladık yakaladık. Yakalayamadık, G G'yiz. Oğlum nerelere giriyoruz lan? Ya biz G G'yiz ki. Çok rahat hem de. Oho! Ben bir de oynamayacağım bu oyunu. Bu ne ya? dokuz, dokuz dakika olmuş. Arkadaşlar burada Crow'u dünya sıralamasına kasıyorum. İkinci hesabımdaki. Üçüncü hesabımdaki pardon. Crow'u dünya sıralamasına kasıyorum. Eğer e, siz izlemek istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar izleyin. İzleyin diyeceğim de yani yorumlara yazın. İstiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Büyük ihtimalle ben buralara bir yerde anket koyarım arkadaşlar. Oradan da yanıtlayabilirsiniz. Neyse arkadaşlar tekrardan diyorum kazanan arkadaşımız boş adam olmuştur. Neyse arkadaşlar bu videomdan bu kadar. Kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sizlerden çok sizi bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.